Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Issız ormanda bir gün geçiyor. Devam devam.
Aa, elim yanıyor. Aa! O ses ne lan? Nasıl söndü o ses? Yani az önce gördüğüm şey yoktu. Bu gerçek olabilir mi?
Ya dikkatli ol da.
Arkadaşlar öncelikle kusura bakmayın, sürekli videoda ah uh diyeceğim ve buramı tutacağım. Çünkü biliyorsunuz iki gün önce bir ameliyat geçirdim. Hala ağrısı devam ediyor. Aklınızı helal edin. <coughs> Arkadaşlar dün taburcu oldum hastaneden. Dedim ki ben de sevgili takipçilerimi dedim videosuz bırakmayacağım. Ulan hastayken bile video.
Helal olsun bize.
Sana helal değil bana.
Sana helal olsun.
<laughs> Oğlum güldürme abi. <laughs> Aa, arkadaşlar bugün ıssız ormanda hayatta kalmaya çalışacağız. İşte yanımıza birkaç bir şeyler aldık. Şu an totalde dört kişiyiz. Yasin, Aydar, Çınar ve ben. dört kişiyiz. Ormanda hayatta kalmaya çalışacağız. Sucuk mucuk bir şeyler aldık. Ateş yakacağız. Ve arkadaşlar Instagram'da story attım. Dedim ki korkunç hikayelerinizi anlatın dedim. Bizim Instagram'da grubumuz var. Orada bak kaç kişi yanıt vermiş hemen söyleyeyim size.
Bir sürü kişi vermiştir.
Bayağı en son yüz küsürlerde bir şeydi. Hemen bakıyorum kaç kişi oldu. iki yüz dokuz kişi arkadaşlar. Şu grubumuz bu. iki yüz dokuz kişi yanıt vermiş. Şimdi buradan hikayeler seçeceğiz. İşte durduğumuz yerde sucuğumuzu mucumuzu pişirdiğimiz yerde anlatacağız hikayeleri de. Bakalım en korkunç hangisi falan, onları bulmaya çalışacağız. Bayağı da ıssız bir yer.
Bence iyi bir video olacak.
Şimdiden kanalımıza abone olmayı
Ve like atmayı unutmuyorsun. Bence çok maceralı olacak.
bence de çok maceralı olur.
Yerlere baksana, yerlerde iz var.
Arkadaşlar aynen bak şu hayvan izleri ne izi bilmiyoruz ama.
Şuna bakın. Tilki mülkü olabilir mi?
Oğlum böbreğim çok ağrıyor ya. Oğlum yolumuzu göremiyoruz ha. Arkadaşlar şimdi biz ormanın derinliklerine doğru iler... Bak. Arkadaşlar yan tarafımızda göl var da bak.
Bu neydi?
Işığı vursana Yasin. Gözüküyor mu göl oldu?
Evet.
Ses, kurbağa sesleri falan geliyor. Az önce uuu diye. Gel abi gel buradan devam edelim.
Ya kuy kurbağadan da korkmazsınız.
İlerleyelim. Kurbağadan korkma değil mesele.
Kurbağa
Baksana bu, bu ne hayvan izi acaba ya? Baksana bu sürekli her yerde var.
ayı, ayı olabilir, tilki olabilir, her şey olabilir.
Bilmiyorum. Oğlum ben buraya daha önce hiç gelmedim. Bak siz biliyorsanız korkmuş mu değil mi söyleyin.
Bildiğin ormanın, kent ormanının aşağısı işte.
Gidelim bakalım hayırlısı.
Aha, önümüz kapkaranlık.
Şu ormanın derin, derinliklerinde görüşürüz. Arkadaşlar ilerledik. İlerlemeye devam ediyoruz. İlerlerde ne var çok merak ediyoruz. Bir tık korkuyorum çünkü önümüze bir şey çıkarsa koşacağız ve ben koşamam. Çünkü böbreğim yürürken bile çok ağrıyor.
Bayağı bir korkunç yol baksana.
Şey yapacağız. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Odun modun bulalım. Güzel şu sucuğumuzu mucumuzu yiyelim. Ben akşam yemeği yemedim. Yedin mi lan sen?
Ben de yemedim.
Yemin et.
Yeminle de etmiyorum.
Yalan atıyor. Şerefsiz yedi. Arkadaşlar güzelce yemeğimizi yiyelim. İlacımı almayı unuttum. Keşke ilacımı alsaydım ya. Yapacak bir şey yok. Yürüyelim bakalım biraz.
Hava soğuk. Önüne çıkarsa korkarız zaten.
Korkar tabii oğlum insan. Bilmiyorum çünkü bak.
Yerde de
Ben buraya yemin ederim bak kaç yıldır Bursa'dan ilk defa geliyorum buraya.
ben de ilk defa geliyorum. Ben ormana ilk defa geliyorum burada. Yerde bayağı bir iz var.
Oh. Kaybolmayak oğlum. Ormanın içine gireceğiz çünkü. Derinliklerine gireceğiz.
Ne o da sesiydi? Ses geldi az önce. Au diye.
Bir dakika sus bir. Şarkı sesi geliyor oğlum.
He.
Herhalde bilmiyorum. Oğlum oha ileriye bak. Gidelim abi, bu riski aldıysak bunu da çekilecek.
Sizin için bu video çekilecek.
Ses yok tamam. Arkadaşlar uluyorum ki kurt murt ayı mayı bir şey varsa açsın gitsin. Şuna bak, ıpıssız gözüküyor mu? Bir dakika kayda bakacağım. İlerisi gözüküyor mu? Harbiden ıpıssız gözüküyor. Oh.
O hayır ben bile korktum yani. Sen korktun sen.
Bak hala buralarda da şey o izler var. At mı bunlar ya?
Bu ne? Atı da olabiliyor aslında da.
Atın ne işi var burada ama?
O böceğe bak.
Ya böcekten ne olacak?
Ama böcek harbi değişik böcekmiş ya.
Aha ben buldum arkadaşlar. Şurada oturalım şimdi, bak şurada taşlar var. Oraya oturak, hem ağacın altı güzel. Odun modun bulalım, tamam mı? Burada ateşimizi güzel bir şekilde yakalım. Sucuğumuzu mucumuzu mis gibi pişirelim. Sonra şu korku hikayelerini okumak, anlatmak çok istiyorum size. Çok güzel hikayeler var. Ben bir göz gezdirdim biraz. Bayağı hikaye var. Şurada şimdi odun bulak. Kayda gireceğiz.
Ben bile oldu.
Çınar benim çok ağrıdı. Biraz daha topla. Yasin kaydı maydı durdun, siz de yardım edin. Harbi çok ağrıdı. Arkadaşlar şu an topladık biraz bir şeyler. Of. Böbreğim çok, yemin ederim çok kötü.
Koydum ben.
Ah. Allah'ım. Çok kötü arkadaşlar. Böbrek taşı şey çok kötü, vallahi billahi çok kötü. Allah kimsenin başına vermesin. Vallahi bak.
Amin.
Var ya.
İnşallah güzelce yanar.
Yanar yanar ya.
Sucuğumuzu da pişiririz.
Sen sucuğumuzu getir bakayım. Git sucuğumuzu getir. Koş koş koş.
Sucuğumuz nerede? Abi sucuğumuz bu poşetin içinde.
Tamam. Getir koş.
Tamam şu o poşette.
Tamam o, şu, bu poşeti götür geri.
Ne mi sana?
Götür o poşeti geri. Oğlum yakamadım ya. Ah. Abi niye tutuşmuyor ya?
Ben sana vereyim mi şeylerden? Böyle küçük küçük.
Neylerden lan? Dur Efe dur. Ah. Dur oğlum, bizim şu samanları yakmamız lazım. Ama biz büyük odunların hepsini üste koymuşuz. Biz şunları alev aldıracağız, tamam mı?
Ondan sonra her şey hepsi yanacak zaten.
So sonra sonra zaten hepsi yanacak. Bunlar alev çıkartacak. Dur şimdi bekle.
Ondan sonra hepsi tutuşacak, ateşimiz o ateşimiz yanacak işte.
Bak. Yanar mı böyle? Biraz ıslak arkadaşlar, yağmur yağmış. Bizim de şansımıza işte.
Yani ıslak evet.
Uf. Arkadaşlar eğer bu ormanda kamp istiyorsanız, bu kamera nerede? <laughs> Göremiyorum. Bu videoya on beş bin like at. Güzel like atın, vallahi kamp yapayım burada gece. Yemin ederim yaparım.
Bence harbiden yapılı yani güzel.
Ama atın like, yap, yapayım ben de. Bak ben bu halimle çekiyorum video sizin için. Siz de bir like'ı çok görmeyin bana lütfen.
Her yardımın oldu.
Ah, of elime yine battı lan. Sanırım tutuşuyor ya. Büyükleri, büyükleri atayım. Ama siz tutuşun siz. Küçükler değil, siz tutuşun.
Küçük bir ayı atmışız biz.
Lütfen sönme lütfen lütfen lan. Abi sönüyor.
Az önce yanmıştı ya.
Kaydı durdur. Hep, hep birlikte yakak. Ondan sonra kayda girek. Ben yapamıyorum. Böbreğim çok kötü. Çınar yardım edemiyor.
Arkadaşlar ateşimizi bu şekilde yaktık. Yanıyor maşallah. Şimdi aa, Efe ekmek nerede?
Ne?
Ekmek.
Ekmeğimiz orada.
İlk bir sucuk sucuğumuzu güzelce yapalım. Tamam mı?
Geri kalanı hallederiz.
Aynen, geri kalan hallolur oğlum. Dur bek, bekle Efe, bekle Efe.
Allah'ım mis gibi bir burada.
Getir abine. Ben şimdi şunları çevirirken şöyle pişireyim.
Aç.
Bekle. Sen ekmeği aç.
Paketli mi?
Ey maşallah. Of dur aman. Ben şu ekmeği böleyim. Dur dur dur. Ver bana Efe.
Al abi ekmeği.
Efe yapamayacak yoksa. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Ekmeği de bence çok azıcık bir...
Ge getir, getir şu getir poşeti getir. Bak şimdi.
Ekmeği de ısıt bence. Çok az.
Dur yapacağım yapacağım bekle. Efe evdeki lezzeti bekleme abim. Bu doğal hayatta yapılmış bir şey.
Tamam. Dolap daha iyi oluyor yani.
Evet, doğal hayatta daha iyi. Şimdi ekmeğimizi, ekmeği dur sucuğu koyduktan sonra ısıtacağım. Aa, böbreğim çok kötü ağrıyor.
Uh. Ben de terledim ateş yüzünden.
La yürü git la, benim diyorum böbreğim ağrıyor. Ha böbreğimi niye ağrıdığını buldum. Soğuk hava. Ondan dolayı ağrıyor herhalde. Bilmiyorum. Tamam ekmeğimizi açtık.
Bu arada
Şimdi güzelce şöyle bakalım pişirelim bakalım.
sucuklarımızı pişirelim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. İyi ol la ne olur. İlk defa böyle yapıyorum. İlk defa böyle sucuk pişiriyorum. Elim yanıyor bu arada. Yemin ederim yanıyor. Aa elim yanıyor. Aa! Pişiyor ama ha. Ama şeyde kırılıyor ya. Bunu şöyle koysak şöyle. Oo, sucuğun şeyleri de damlıyor ya, çok güzel oluyor.
Bence şey mi yapsak? Böyle büyük büyük bir şey bulalım. Üç tane şunun gibi. Böyle dizelim üçlü üçlü, sen de onu koy.
Abi taş bulsak daha iyi olmaz mı? Aynen şu şekilde sanki daha iyi olur da. Neyse. Efe ek, ekmeği aç. Bir tane ekmeği aç. Bu biri, biri pişiyor bunun.
Aç.
Abi bence pişti bu ya. Ne diyorsunuz?
Ama birazcık daha yap. Bence.
Birazcık daha tamam.
Peki harbi çok güzel oldu.
Bak sese bak. Sesi dinleyin bak. Ey maşallah be. Oo sucuk pişmiş.
Suyuna bak.
Bir de buradan biraz pişsin.
Ben ekmeği ısıtıyorum. İlk defa böyle videolarda şey yayıyorum.
Aa elim nasıl yanıyor. Tamam tamam tamam. Ekmeği aç. Ek, ekmeği aç şimdi.
Ekmeğimi açtım ben.
Dur. Şöyle bir dakika Efe. Bunu çıkardım.
Elim yanmasın.
Elin yanmasın. Benim elim yanıyor ya. Of.
Bak o e, başta kö- kül kaldı.
Ya kalsın oğlum, tüllü müllü mangalda temiz mi oluyor her şey? Yesin.
Al sana sucuk ekmek.
Bunu nasıl? O ses ne lan?
Dur bir yerden bir araba sesi falan gibi bir şey.
Acaba şöyle koysam bir dakika şöyle.
Şu taşa koysam.
Aynen öyle yapmayı düşünüyorum zaten de. Şöylemesine şöyle. Dur. Böyle aynen böyle çevireyim. Evet. Böyle de yanar.
Bence de yanar.
Aynen böyle de yanar. Böyle. Oo sucuk kırıldı. <gasps> Aa elim elim elim. Aa! Çınar gel poşeti getir.
Poşeti getirdim. Koy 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 diye.
Aa, elim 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 elim. Dur dur dur.
Bir şey oldu mu?
Elim yandı. Aa!
Dur ya bir dakika. Şşş. O sucuk dursun, şimdi şu sucuğu yapacağız abi. O sucuk kırıldı. O sucuk meftun oldu. Abi nasıl yapacağız onu düşünüyorum ya. Dur şimdi şunu.
Ama inşallah yaparız.
Bir dakika Efe bekle. Ben şimdi şunu sabitleyeyim şöyle şuraya. Bak şöyle yapsam. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Ortadan geçirsem şöyle. Bak.
Duyayım acaba.
Sen kal la böyle. Kurban olayım kal. Tam taşın üstünde kal. Ben yerim seni. Piş de. Yeter ki piş. <laughs> Taşın ne olduğunu bilmiyorum. Üstüne koy.
Kıyılmasın yeter.
Allah kırılmasın ya harbiden.
Ben ekmeğimi ısıtmaya çalışıyorum.
Sen benim ekmeğimi getirsene.
Oh.
Oo pişiyor pişiyor. Böyle daha iyi pişiyor. Ama aa, bu elim çok yandı.
Aa, bunu bunu bölmemişsin herhalde.
Tamam. Kral. Kral böldüm ben bunu.
Oo.
Bak şimdi. Dur lan. Dur. Şöyle yapalım.
Ekmeği öptü.
Aa elim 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 elim. Aa. Uf. Tamam neyse yapacak bir şey yok.
Ben, ben, ben bile bağırdım.
Sen niye bağırdın lan? Bu niye bağırdı? Arkadaşlar çok güzel pişiyor ha. Gözüküyor.
Sulu sulu ya.
Bir de gittim kasaptan aldım tabi bunları. Arkadaşlar istiyorsanız şöyle bir video çekeceğim. Bunu samimi söylüyorum. Bu video güzel bir like atın. Yorumlarda da yazın. Böyle ormana geleyim. Tamam ama böyle takım çerçeve atma şeyli geleyim yani. Güzel geleyim. Kamp mamp yapalım. İşte böyle sucuk mucuk güzel alalım. Bildiğiniz kamp yapalım yani. Ne bileyim belki balıklı bir yere gideriz. Balık da tutmaya çalışırız. Çok güzel olur.
Abi efsane.
Ah, benim elim yandı ama. Tamam ya böyle bunu koyayım.
Bak yap tadını beğeneceksin.
Of, şuna bak. Çok çok kıyak gözüküyor. Şimdi dur ama. Ekmeğimi hafiften pişireyim. Ben çünkü sert yemiyorum arkadaşlar böbreklerden dolayı. Şöyle. Lan lan.
Neyse bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şey dua dua bir şey olmaz. Doğal hayatta hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz olmaz. Şey daha iyi pişti. Daha güzel pişti. Tamam ya ben ekmeği şey sert ekmek de yiyebiliyorum. Of. Dur, ateş sönmüyor. Senin ne? Al, o, benim belim ağrıyor hadi de yapıyorum.
Ben sucuk ekmeğimi yiyeceğim.
Afiyet olsun kral, ye diye yaptık zaten. Of. Ateşimiz sönmesin ya. Of. Allah'ım yardım.
Isınalım böyle soğumayalım ben.
Oh. Şimdi şuraya oturalım.
Nasıl yiyor?
Şu korku hikayelerine başlayalım artık. Arkadaşlar şimdi hikayelere başlıyorum. Hikayelere başlamadan önce su almayı unutma. Suyu alıyorum, bekleyin.
Ateşimizi de güzelce yaktık.
Al Efe, koy yanına. Şimdi bakalım neler anlatmış. Arkadaşlar hikayeler burada bak. Bir sürü hikaye var bak.
Bence sen seç böyle kaydı ben duy diyeyim.
Yo evet bir sürü yazmışlar abi. Bak mesela bir tane okuyorum. Abi biz bir keresinde köyde saklambaç oynuyorduk. Ben de kuzenim odunluğa saklandık. Kuzenimin burnu birden kan aktı. Mesela anladın mı? Böyle hikayeler de var. Biz daha daha korkuncunu bulmamız lazım. Bak biri upuzun bir şey yazmış. Bakın arkadaşlar bayağı uzun, hatta sığmamış fotoğraf yaz atmış direkt. Okuyorum.
Bakabilir miyim?
Bak. Öncelikle abi çok geçmiş olsun, nasılsın? Teşekkür ederim canım, çok iyiyim, Allah razı olsun. Daha iyi olduğunu umarım. Almaya çalışıyorsun. Olay: bir akşam annemler misafirliğe gitmişti. Evde yalnızdım. Televizyon izleyip koltukta uzanmıştım. Olduğum odanın kapısı açıktı. Kapının yanında bir ayna vardı. Biraz zaman geçtikten sonra aynada bir yansıma geçtim.
Çok da kafaya takmadım. Sonra tekrar aynı yansımayı gördüm. Arkadaşlar bu oluyor bu arada, biliyor musunuz evde tek olduğunuz zaman? Harbi oluyor. Neyse. Sonra tekrar aynı yansımayı gördüm. Sanki bir el bana el sallıyordu. Ayağa kalktım ve salon, salona baktım, kimse yoktu. Tekrardan yerime geçtim. Televizyon izlemeye devam ettim. Sonra yine aynı yansımayı gördüm. Ayağa kalktım. Bütün odalara bakmaya başladım ama kimse yoktu. Evde ben tek vardım. Biraz korkmuştum. Bir, bir buçuk saat sonra annemler geldi. Geç olmuştu. Yatağıma gitmiştim. O yansıma aklıma gelmişti. Öyle olur zaten arkadaşlar. Bir şey gördüğünüz zaman gece yatarken aklınıza gelir. Sen de oluyor mu öyle?
Oluyor harbiden.
Ne? Aklına ne oldu lan? Nasıl söndü ateş?
Şey kaydan dolayı mı oldu?
Ne?
Kaydan dolayı.
Ya ne alaka? <laughs> Neyse. Sonra aklına gelmiş lan bak. Uyumaya çalıştım. Gözlerimi tam kapatmışım ki mutfaktan sesler gelmeye başladı. Korktum, ayağa kalktım ve mutfağa gittim. Tepsinin yere düştüğünü gördüm. Pencere açıktı. Ondan rüzgardandır, rüzgardandır dedim. Ve tepsileri düzeltip yatağıma geri gittim. Korkudan o gün hiç uyuyamadım. Evet, bu korkmuşmuş. Kız tekmiş. Kız bunu yazan. Tekmiş. İşte yansıma görmüş. Sonra muhtemelen rüyada herhalde, bilmiyorum. Tepsiler mepsiler de düşmüş. Korkmuş bir hikayeydi bence. Başka bakalım neler yazmışlar. Bak gene upuzun bir yazı. Fotoğraf. Görüyor musunuz?
Bence onu da oku.
Abi bir gün bir ev vardı. Bu eve biz her gün gidiyorduk. Bu eve bu evre evle hep uğraşıp duruyorduk. Arkadaşlar o kadar için kusura bakmayın. <laughs> Bir gün gece yatağımdan kalktım ve evden bebek ağlama sesleri geliyordu. Bu terk edilmiş ev muhtemelen. Yazmamış ama terk edilmiş ev. Ben de hemen camdan baktım. Hiçbir şey gözükmüyordu. Ertesi gün eve girdiğimde camın önünde bir fotoğraf vardı. Üç tane kadın sadece gözleri açık durmuş simsiyah kıyafetlerle fotoğraf çekilmiş, vesikalık bulduk. Hayda. Biz de bu vesikalığı kurcalarken aynı şekilde bir kadın geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Aynı şekilde bir kadın geldi ve bu kadın sizi videoya çekiyorum polise vereceğim diye hitap ederek bizi tehdit etti. Ben kadının arkasından dolaştım, video çekmediğini gördüm ama bir sıkıntı vardı. Bu kadının telefon ekranı arka planı o bulduğumuz fotoğrafın aynısıydı. Nasıl ya?
O demek ki fotoğraftaki kadın o. O kadın fotoğraftaki kadın demek.
Bilmiyorum ama ürpertici bir hikaye. Şimdi ben öyle bir şey yaşamış olsam ürkerim.
O değil de gece yatarken ben nasıl yatacağımı düşünüyorum.
Şimdi sen bilmiyorum. Arkadaşlar hemen bir tane daha bulmaya çalışıyorum. Bakın şöyle aşağılara ineyim.
Uzun bul bence. Ateşim söndü.
Bakıyorum. Ateşimiz söndü. Olsun, yakarız birazdan. Marş buraya yapacağız. Aa, bir tane daha buldum. Yemeğini yesene bir, niye yemiyorsun?
Ve yiyorum abi, böyle yavaş yavaş yiyorum. Ben diyetteyim.
Oo, bu bayağı uzun arkadaşlar. Baksanıza şöyle.
Bakabilir miyim?
Bayağı uzun.
Oo.
Ne diyor? Bugün okuldan eve geliyordum. Mutfakta bir ses duydum. Bulaşık yıkama sesleri de. Hemen mutfağa gittim. Baktım annem oradaydı. Bulaşık yıkadı. Anneme döndüm. Dedim ki anne erken gelmişsin. Annem cevap vermedi. Sonra odama gittim. Telefonumu aldım ve video kaydediyordum. Sonra babama babam aradı. Telefonu açtım. Babam şöyle dedi. Kızım evi kilitle, kapıları kilitle, evde otur. Annenle yeni çıktık, şimdi geliyoruz dedi. Çınar.
Evdeki kim?
Dur. Bir dakika. Ben de nasıl yani dedim. Sonra telefonu kapattım. Koşarak mutfağa gittim ve orada sadece su açık bırak bırakılmış ve bulaşıklar köpüklü kalmış. Yani az önce gördüğüm şey yoktu. Bu gerçek olabilir mi? Ne diyorsunuz siz? Ne diyor? Gerçek olabilir mi?
Olabilir, çocuk haklı.
Yansıma mı gördü acaba? Ama bulaşık yıkanıyormuş. O bulaşıklar öyle kalmış.
Bu yakmaz hiçbir anne bence.
Bilmiyorum.
Gördüğü şey annesi değil.
Başka bir kadın işte.
Abi kadın da değil.
E kim o zaman?
Şimdi ismini anmayın burada. Ruhani varlıklar.
He.
İsmini anarsan korkarsın. Anayım mı?
Ama alma sakın.
He. Arkadaşlar çoğunuz deprem yaşamak demiş. Evet, deprem yaşamak çok korkunç bir şey. Biliyorum, Allah göstermesin. Ama böyle egzantrik hikayeleri merak ediyorum. Böyle içimizi ürpertecek bizim. Korkutacak bizi. Bak çocuğun yazdığına bak.
Hepsini
Yağmur yağarken bisikletten düştüm ve sürüklendim. Evet kardeşim, <laughs> kötü bir şey. Geçmiş olsun öncelikle. Bakalım ne diyor. Başka ne var? Evet, gene uzun bir fotoğraf atmış bir kardeşimiz. Abi şimdi konuya nasıl girsem bilmiyorum ama başlayayım. Annemler falan evdeydik, biz birbirimize kötü davranıyorduk. Evde biz de bilmiyorduk neden yapıyorduk. Sonra annem hocaya falan gidin dedi. Biz de onu dinledik, gittik hocaya. Hoca bize size büyü yapmışlar dedi. Ben de korktum tabii. Hoca şunu da dedi. Büyüyü bulmanız gerek dedi. Biz de geldik eve, işte arıyoruz büyüyü. Ben de yatağıma baktım belki oradadır diye. Keşke bakmış olayım. Korktum vallahi, üç buçuk attım. Evde anneanneme gösterdim. Sonra bunu yaktılar. Benimkini anlatın. <laughs> Kardeşim çocuğun yatağına büyü yapmışlar arkadaşlar. Ondan dolayı aile huzursuzmuş. Böyle şeyler oluyor ya vallahi. Efe düşünsene abi, bizim eve mesela akrabalardan biri geliyor. Tabii her akraba bir değil abim. İşte senin o yatağın altına büyü koyuyor. Sen hepimize kötü davranıyorsun.
İnşallah olmaz öyle bir şey.
Allah korusun. Allah.
Annem her gün temizlik yapıyor zaten. Bülü buluş.
Uyurken karabasan ba- bastı, çok korkmuştum. Karabasan hiç yaşamadım. Allah da yaşatmasın. Çok kötü bir şeyim. Siz yaşadınız mı Haydar Yasin?
Yaşadım. Çok yaşıyorum ben.
Nasıl bir şey?
Ya nefes alamıyorsun, hareket edemiyorsun, ses çıkaramıyorsun ve birine silüet görüyorsun siyah.
Uyanıksın ama.
Evet, uyanıksın ama hareket edemiyorsun.
Yaşadın mı sen? Allah korusun. Bak çocuk ne demiş?
Allah korusun.
Abi yolda giderken dokuz tane köpek üstümden <laughs> geldi. Vurdum, sonra dört tane daha geldi. Sonra binaya girdim, kapıyı. <laughs>
Ama harbiden Allah korusun ben korktum. Abi daha fazla okumak ben yoksa gece uyuyamayacağım.
Vallahi.
Harbiden korkmaya başladım ben. O ortam zaten korkunç. Hikayeler de korkunç.
Bakıyorum başka farklı hikaye var mı diye de. Şey, akşam banyoya girerken Momo'yu gördüm ama o da dış kapıdaymış, Momo zannettim. Momo ne lan?
Gir Google'dan bak bakalım neymiş.
Bir dakika. Momo ne yazacağım şimdi. Bir dakika. Momo neymiş?
Resim nerede?
Oha. Ciddi olamazsın. Sen bakmak istiyor musun?
Bu gerçek değildi ya. Hay hay.
Momo buymuş.
Gerçek değildi bu ya.
Hmm.
Gerçek değildi bu ya.
Bilmiyorum şey.
Şöyle bize gösteriyor ya. Ben bugün annemle
Momo görünce korktum. Gözümü kapattığımda bile görüyordum. Farklı biri yazmış. Okulda merdivenden düşmüş. Geçmiş olsun kardeşim.
Ama harbiden bu bütün hikayelerden Allah korusun. Allah yaşatmasın.
Amin.
Amin.
Tuvalete düşmüş. Oha. Bak söyleyeceğim şey gerçek yazmış. Abi ben bir kere gece tuvalete gittim. Bir anda aynaya baktığımda arkamda eli yüzü olmayan bir silüet görmüştüm. Olabilir. Tuvalette aynaya bakarsa böyle şeyler olabilir.
Bizim tuvalette de ayna var.
Bakmayacaksın işte Efe.
Ne diyor? Küçükken ablam karanlıktan korktuğumu bile bile kavga ederken nokta nokta ve ceza alsın diye beni karanlıkta banyoya kilitliyordu. Oha. Düşünsene ve seni ben bir suç işliyorsun, odaya kilitliyorum, bu şey banyoya kilitliyorum. Karanlık bir de kapkaranlık.
Oha harbiden korkarım bu arada.
Acımasızlık. Babamın iki milyonluk arabasını <laughs> alıp arabayı sürttüm. <laughs> Geçmiş olsun kardeşim. Okumayak arkadaşlar, yoksa bak mezarlıklarla ilgili falan hikayeler var burada. Yok. Harbi çocuk çok korkar. Bir gün isterseniz bu videoyu da ben ayrı çekerim. Siz hikayelerinizi anlatırsınız böyle. Ben okurum hepsini tek tek. Ama şu an Çınar harbi korkar. Vallahi bir sürü hikaye var. Baksana. Yemeğimizi yiyek, sonra ormanın derinliklerine doğru gideceğiz. Bir de marshmallow yapmaya çalışacağız. Sonra ormanın derinliklerine gideceğiz.
Marshmallow mu?
Ha.
Marsh.
Marshmallow?
Marshmallow. Marsh ne alaka?
Lan ne bileyim, ye işte yemeğini. Korkma aç. Sakın gece mece korkma.
Kedi, kedi nereden çıktı?
Allah kedi geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kedi büyü, kedi, kedi büyülü olabilir.
Efe. Al, aldım o sesi.
Almıştır.
Dur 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 yemeğimizi yek. Dur dur oğlum dur dur. Oğlum kedi hala duruyor.
Her gördüğün kedi kedi değildir bu arada. Korkmuyor da. Baksana dik dik bakıyor sadece.
Bu arada ayak sesleri geldi.
Sizi duydunuz mu?
Evet.
Abi gel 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 gel.
Ayak sesleri geldi.
Yürü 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 yürü. Yürü sakin. Ama dur ateş söndür. Ateş dur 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 ateş söndür. Oğlum o neydi lan? Arkadaşlar geldik. Ben aslında o kadar çok korkmadım ama o kedi, bir de en son bir ses duyduk arkadaşlar. O bak dere var. Derenin az ilerisinde sesler duyduk. İnsan yürüyor gibi, ne bileyim böyle hayvan sesi mesi duyduk. Ben şimdi çok korkarsam koşamam, bir şey yapamam. Koşamadım da zaten. Yemin ederim böbreğim çok kötü. İlacım ilacımı da almadım. Hakkınızı helal edin. Bence gene de güzel video oldu.
Bence de.
Bir de çocuk var yanımda arkadaşlar. Şimdi herkes kendi canına düşer. Ben zaten koşamıyorum. E bu da koşamaz, kötü olur. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Eğer dediğim gibi kamp videosu istiyorsanız kendime geldiğim zaman kışın çok güzel bir ormanda kamp yapacağız. Yorumlarınızı bekliyorum. Hakkınızı helal edin. Kanalımıza abone olmayı.
Ve like atmayı unutmuyorsun.
Böbreğim çok kötü. Eve gidip ilaç içeceğim hemen. Ah.